İstanbul'da kar fırtınası bir haftadır şehri esir almıştı. İnsanlar evlerinden zor çıkıyor, ulaşım neredeyse durma noktasına gelmişti. O sabah Kadıköy'deki bir otobüs durağında, 60'lı yaşlarında, yıpranmış bir palto giymiş, elinde küçük bir poşetle yaşlı bir adam bekliyordu. Kimse ona dikkat etmiyordu. Gelen geçen, kalın montlarının içine gömülmüş şekilde aceleyle yürüyordu. Adamın gözlerinde bir yerlerde acı bir hikaye vardı ama susuyordu. Yanında bekleyen bir genç dayanamayıp halini sordu. "Amca, nereye gidiyorsun bu soğukta?" Yaşlı adam derin bir nefes aldı, dudakları titreyerek cevapladı. "Kızımın mezarına. Bugün doğum günü." Genç ne diyeceğini bilemedi. Adam elindeki poşeti uzattı. İçinde küçük bir pastayla mum vardı. "Geçen sene söz vermiştim. Doğum gününü kaçırmayacağım, demiştim. Bu yıl da sözümü tutmalıyım." Kızı 4 yıl önce bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti. O günden beri her doğum gününde mezarına pasta götürüyordu. Kimse anlamasa da o, sözünü tutmak için bir baba olarak görevini yapmak için yola çıkmıştı. Otobüs gelmese de yürürdü. Çünkü bazı sözler, hava durumundan, yaşlılıktan ya da uzaklıktan daha güçlüdür. O gün, durağa yanaşan otobüs şoförü onu tanıdı. Ücret almadan, "Bu adamın yeri ayrı" diyerek bindirdi. Sessizce ilerleyen otobüste, yolcuların çoğu yaşlı adamı gözyaşlarıyla izledi.